YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gündem olmasıyla Sahibinden Rahmet'le ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Sahibinden Rahmet, Gözde Yetişkin, Emre Sert ikilisi kısa filmleriyle öne çıkan bir ikiliydi. Burada uzun metraja transfer olmuşlar ama film özellikle yani baştan itibaren aşırı rezalet bir senaryo ile yola çıktığını ve kitabi diyaloglarla gerçekten de didaktizm rekoru kırdığını söyleyebiliriz. Yani ilkokul birinci sınıf bir film izliyoruz burada. Aslı İnandık zaten filmi zaten kurtarma şansı yok herhangi bir filmi. Burada da o uçuruma sürüklemiş herkesi. Filmin ismi gerçekten şey oluyor yani zeki ve işte gizemli gözükse de isim gerçekten filme dair bir şey yok. Bir şey yani bir noktaya varmıyor. Bir bütünlük içermiyor. Cem Yiğit Üzümoğlu da onu toparlamıyor. Yani ikili hiçbir şey yapmayınca etraftaki hani Ozan Çelik'in devreye girmesi de filmi kurtarmaya yetmemiş. Yani öyle bir tuhaflık var. Bu açıdan da gerçekten hani Sahibinden Rahmet hani ismiyle anılacak ama özellikle özellikle yani Aslan Gürbüz'ün oynadığı bir diğer böyle cenazeyle ilişkili kara komediye de rekabete giriyordu. O da şeydi özellikle işte mezarcılık mevzusuna dair o da çöp bir uçuruma sürüklememizi sağlamıştı. Burada da benzer bir durum var gerçekten de hani Sahibinden Rahmet ismi fazlasıyla anılacak ama yani anılmasının da bir katkısı olmayacak gibi gözüküyor. Onu söylemek lazım yani. Bu hani kara komedi, Onur Ünlü sonrası yapılan kara komedi eylemlerine yeni ve kabız bir ekleme olarak hatıralardan çıkmayacak. Yani gerçekten de ne sinematografi var, ne kurgu var, ne başka bir şey var. Bu açıdan da yani dikkat çekiciliğin o anlamda o açıdan anılası bir şekilde tamamlanacak yani. İsminin şeyini, zekasını arkasına alamayan bir film. Yani baştan sona bir kısa film gibi gözüküyor. Türkiye'deki genel işte diyalog yazma problemini içeriyor baştan sona. Onu da söylemek lazım. Ve özellikle de yani isminin zekasını hiçbir şekilde taşıyabilen bir film değil. Yani film özellikle böyle bir zaten tarlada başlıyor, tarlada devam ediyor ve aslında böyle bir biraz hani Vizontele ezberine de gidip geliyor. Vizontele ezberine böyle bir kendi lehine çevirmeye çalışıyor. Sonrasında işte Onur Ünlü dehlizlerine giriyor kara komedide. Ama hiçbir şekilde bu gelenek hani Yılmaz Erdoğan Onur Ünlü kırması halet ruhiye hiçbir yere varmıyor. Onu söylemek lazım. Yani ciddi anlamda filmin ciddi problemleri var. Sahibinden Rahmet ismi hiçbir şekilde eylem karşılık bulmuyor. Benim Sahibinden Rahmet'e puanım 10 üzerinden 3.2. Sizin Sahibinden